Evet, merhaba arkadaşlar. Live Pro Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben Batuhan arkadaşlar. <clears throat> Çok çok özür dilerim. Ee, güzel bir giriş yaptığımı eminim diye düşünüyorum. Hemen. Bugün Unturned oynayacağız arkadaşlar. Şu anda oynuyoruz gördüğünüz gibi. Unturned nasıl bir oyundur arkadaşlar? Yine hayatta kalma. DayZ ile, bakın iyi dinleyin. DayZ ile Minecraft'ın karıştırılmış yani. Silah var bu oyunda yani, anladığınız zombiler var. Şuradaki şuradaki zombilere bulaşmadan. Arkadaşlar sizin için bütün itemlerimi bıraktım. Sadece bu itemler var. Kapatalım şöyle elinde. Acık, acıkacağız biraz sonra. Yiyelim biz yine de bunu. İçelim şunu da. Su, suluğumuza gitsin. Hemen bir tane çanta bulduk arkadaşlar. Çok iyi bir şey. Hemen giyelim onu da. Şöyle. Dur lan, yanlış yapıyorum. Ya yine. Evet arkadaşlar, school bag galiba bu. Güzel bir çantaymış. Hemen tattan çıkalım. Aha, ok buldum. Evet arkadaşlar, bir zombi geliyor. Direkt kaçacağız biz buradan. Hemen onu nasıl öldüreceğiz? Hemen şu şekilde. Yanımıza geldiğinde vuracağız. Ölecek. İnşallah ölür. Evet öldü ve de içinden bir benzin çıktı. Benzin lazım olur. Arabamıza doldururuz. Arkadaşlar çok gerçekçi bir oyun olmaksızın yine de iyi bir oyun. Bir şey var mı daha? Aha, yes. Golf sopası. Güzel bir şey değil ama. Hadi alalım. Nedense hep E'ye basıyorum. Ken en sevmedim. Bizi de öldürüyor Ken ama yine de alalım hadi. Hemen dörde basıp hemen onu koyalım. Dörde basamıyoruz galiba. Ken neydi ki? Bırak of, boş ver. Üçe basacağız ve okumuzu çıkartalım arkadaşlar. Bir tane içinde ok varmış. Bu oka da bir tane zombiyi avlamak zorundayım. Hemen şu karşıya doğru dürüst. Yavaş yavaş. Geçmek çok isterim. Hiç, hiçbir zombi bize bulaşmamasını çok isterim. Evet, işte bu çelik yelek. Hiç kimse nedense bunu almıyor ama ben alıyorum. Hemen giyelim biz bu çelik yeleği. Arkadaşlar bu tipte gözük, gözükmüyor şu anda. Bu tipte gidiyoruz. Tek göz. Hemen ikiye bastık mı? Golf sopasını alalım elimize. Buna gidelim arkadaşlar. iki dakika kalmış bile. İyi bir şey. Arkadaşlar yirmi beş abonemiz var. Size çok çok teşekkür ederim. Ege arkadaşım hmm, teşekkürler videosu çekecek. Talk. Talk. Söylüyor. Uy, iş çok zor. İçinden ne düştü? Mermi mi?
Bu ne ki? Hiç bilmiyorum valla, ben bazı çok oyunda çok şey bilmiyorum. Evet, bu bir şey yaramıyor. At gitti. Taşmış la bunlar. Hemen iki elimizi alalım. Yolumuza devam edelim. Orada çok fazla şey var. Geçemeyeceğiz. Biz de buradan geçeriz o zaman. Gelsene lan, pizzacıya gireceğim. Arkadaşlar buranın yakınına bir tane ev yapacağım. Nasıl ev yapılıyor diye. İlk balta bulmak zorundayım ama ilk başta. Balta bulursam süper bittik yani. O zaman oyun bitti yani, ev yaparız diye düşünüyorum. Moldy, moldy olanları yemeyeceğim çünkü onlar zehirliyor. Bunları size bahsedeyim güzeli. Bu moldy mi? Yes, moldy değil. Nerede? Dörtte içelim hemen. Bulduğumuz şeyi her dakika. Aha bıçak. Bıçak iğrenç. Evet, hemen şunları da alalım. Hep nedense E'ye basıyorum. Hemen şöyle tam dörtteymiş. Arkadaşlar ben biri açık bırakmak istiyorum. Bire bu girsin. Bu da mı moldy? Moldy evet. Galiba evet. Bir şeyler yok değil mi? Evet. Aha varmış. Moldy kes. Aha, iyi, ha, evet. Hala moldy. Evet, golf, golf, golf soframızı da alıp gidelim. Şurada kafe, kafeye girelim. Kafe, kafe, kafe. Ve de bir tane zombi geliyor bile. Şunlardan çok nefret ediyorum. İki tane geliyor hem de. Şunlar çok nefret ediyorum. Hadi, hadi öldünüz. Gel gel. Sen öldün. Expert neydi? Ne diyordu orada? Bu da işte moldy. Değilmiş. Bir demiş arkadaşlar. Çok çok özür dilerim. Moldy evet. Moldy milk. Bu moldy mi? Moldy. Çünkü tiplerinden anlaşılıyor arkadaşlar. Akşam oluyor. Ev yapmaya gerek yok. Bu oyuna çok ev yapılmak için değil. Ama ben yaparım ev. Uuu bayağı kasıyor. Uy. Çok pis kastı. İlk defa Unturned'da kastı. Kola. Yeah. Nedense hep E'ye basıyorum. Alışmışım artık öbürkü oyundan. Aa bu daha güzel. Bu daha güzel bir çanta. Bırak. Bu kötü bir çanta. Bunu giyelim biz. En güzeli. Heh, yer, yerdekilerini de alalım. Bir zaten bu. Bir de şu. Benzin. Nereden çantayı aldın? Bırak çantayı. Şöyle mal. Bir şey. Aa, yemek. Bunu ben anlamış değilim arkadaşlar. Galiba buna mermi yapıyorsun. Ben tam olarak bilmiyorum ama. Yani cahilim. Evet hemen alalım şunu da. Moldy.
Çok güzel ses çıkıyor ama bunu içerken. İçecektim lan <laughs> zannettim. Bir anda nasıl içerim diyecektim. Hemen şöyle şöyle koyarsak tamam. Şurada bir yere şunu alacağım. Arkadaşlar bitti galiba. Evet. Bu kafaydı. Buraya girdiysem şuraya gireceğim şimdi de. Arkadaşlar bugün bu, biz bu, bu, bu bölümü geçeriz galiba diye düşünüyorum. Yine bir tane ok, bunun içindeki şeyi alacağım. Ok alacağım. Ananı. Evet, bir tane can gitti. Ödümü patlattı. İki tane ok var burada. Şimdi arkadaşlar ikide bu ikideki şeyi oku çıkartmaya çalışacağım. Hemen şöyle T'ye basarsak içindeki armor'u al. Yere mi bıraktı? Evet, şimdi bırakalım biz bunu. Arkadaşlar nedense bu öne gelmiyor. Yok galiba yere bırakmadı. Direkt aldı, evet. Cepte kalacak. Az önce bıraktığımız şey. Bir tane şurada ok var arkadaşlar. Şurada yes. Çit var, çitleri alacağım. Almak zorundayım. Ev yaptığımızda lazım olacak bize. Hemen şuradaki armor'u da alayım. Alayım, alayım. T'ye basarsak direkt iki tane mi armor varmış? Tek armor. Bakın şimdi ateş edemiyoruz arkadaşlar. Sadece bu. Bitti. Ondaki şeyi de çıkarttık. O zaman bunu bırakacağız şimdi arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Ben bunu nereden öğrendim? Ben de hiç bilmiyorum. Şu anda canımız yüzde yüz oldu. Az bir şey eğmek zorunda kaldım. Şey, bu ken ne olduğunu tam olarak çözemiyorum ama. Bu ne, bu ne, bu ne? Aha, flare, yes. Nereye gitti? Dur, şunu biz bırakalım şuraya. Şuraya gelsin. Flare'ı açacağım. Nereye atacağım? Dur, şurada ne varmış? O F E M alacak şey ya. Havaya atıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi yere düştüğüm masmavi bir yer olacak. Gördünüz mü? Çok güzel bir şey. Şurada zombi var bir tane. Böyle geliyormuş şu anda zombi. Hemen şöyle iki tane geçirdik mi? <clears throat> Çok çok özür dilerim arkadaşlar. Videoyu burada bitireceğim. on dakika olduğunu bitiriyorum videoyu biliyorsunuz. Öbürkü videomda kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Mı desem yoksa daha da. Uy arkadaşlar evet. İki tane hem de bir de. İkisini alıyorum beyler. Beyler ikisini oldu.
Hemen kırka. Bu ne? Ne var onu anlamadım. Dur. Şunu şuraya koy da şunu şunu. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Uy, suya bak. Matara. Evet arkadaşlar, bu kere çok güzel kastık. Hemen şu şekilde şu mavinin oraya gidelim. Evet arkadaşlar. E, bu videoya emeğe saygı arkadaşlar. Ben bu e, Unturned yükledim. Arkadaşlar emeğe saygı arkadaşlar. Bu e, videoya like atmayı, yani beğenmeyi Türkçesi, beğenmeyi ve paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.